Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Size yepyeni bir madencilik sitesinden bahsetmek istiyorum. Binary madencilik sitesinin linkini açıklama bölümüne bırakıyorum. Açıklama bölümündeki linke tıkladıktan sonra sizi böyle bir sayfa karşılamaktadır. Ad bölümü, kullanıcı adı yazabilirsiniz. Cep telefonu, parola, parola. Kapça kazan kısmına tıklayarak telefonunuza gelen kodu kapça kısmına girdikten sonra kaydolu basıp kayıt, kendinizi kaydedebilirsiniz. Kayıt işlemini yaptıktan sonra sizi böyle bir sayfa karşılamaktadır. Bu sayfada günlük, yani saatlik madencilik yapılmaktadır. Günlük madencilik bölümüne tıklayınca böyle baloncuklar çıkmaktadır. Zamanını doldurduğunuz takdirde bu baloncukların herhangi bir tanesinin üzerinde almak yazısı çıkacak. Ona tıkladığınız zaman size o saatteki komisyonunuzu vermektedir. Sitenin ilk kaydolan üyelere üç dolarlık bir hediyesi vardır. O üç dolarlık hediyeyi alabilmek için yapmanız gereken iki aşama var. Benim kısmına tıklayıp oranın ekran görüntüsünü almak ve ağ adresinizi tamam tanımlayıp ağ adresinizin tanımlı olduğu sekmenin ekran görüntüsünü alıp müşteri temsilcisine göndermek. Onları göstereyim. Benim kısmına tıkladığınız zaman sizi böyle bir sayfa karşılıyor. Benim o karalamış olduğum yerde kendi numaram yazdığı için onu kapatmak için karaladım arkadaşlar. Bu sayfanın ekran görüntüsünü alıp bir de güvenlik ayarları kısmındaki ağ adresinizin ekran görüntüsünü alıp müşteri temsilcisine göndermeniz gerekiyor. Tekrardan güvenlik ayarı kısmındaki ayarları göstereyim size. Güvenlik ayarları kısmına tıkladığınızda sizi böyle bir sayfa karşılamaktadır. Sizin burada dolar T R C yirmi hesabınızı tanımlatabilmeniz için adres geri çek bölümüne tıklayıp, ben daha önceden kayıt olduğum için o sekmeler bende tam olarak çıkmıyor. O sekmelere T R C dolar T R C yirmi hesabınızı kopyalayıp telefonunuza kod göndermesini isteyeceksiniz. O kodu da olan boşluğa yazdığınız zaman adresini tamamlamış oluyorsunuz. Ve tekrardan güvenlik ayarları, adresi geri çek, bu noktanın ekran görüntüsünü alıp ve benim kısmındaki olan sayfanın da ekran görüntüsünü aldıktan sonra müşteri temsilcisine gönderince o size üç dolarlık hediyenizi göndermektedir. üç dolarlık hediyeniz geldikten sonra üç doları nasıl on dolar yapacağınıza dair olan işlemi anlatayım. Saat on üç ve on dokuzda Telegram grubundaki yöneticiler tarafından grafiğin analizleri yapılmaktadır. Bu grafiğin analizlerine göre küçük sinyal ya da büyük sinyal olarak onlar oradan ipuçlarını verince siz buradan yatırım yapıyorsunuz. Yani artık kaç dolar yatırmak isterseniz büyük sinyale veya onlar küçük sinyal de, derlerse siz de ona göre küçük bir Sinyale ne kadarlık U S D T koymak isterseniz ona göre koyuyorsunuz ve bu sinyalin yükselip ya da küçülmesine, büyümesine göre sonuçta yatırım yaptığınız tutarı kazanıyorsunuz. Kazandığınız tutarı çek bölümüne tıklayarak oradan, oradan ne kadar U S D T çekmek istiyorsanız en başta girdiğiniz şifreyi girerek gönder diyorsunuz ve minimum çekme tutarı burada on dolar. Hesabınıza geçmesi benim yarım saat sürdü. Onun da kanıtını göstereyim size arkadaşlar. Finansal ayrıntılara girdiğim zaman şuradaki on dolarlık çekimim gözüküyor. Binance hesabımı göstereyim, on dolar. Evet arkadaşlar, Binance hesabıma da on doların geldiği gözüküyor. Yaklaşık bir yarım saat içerisinde gelmiş bulunmakta. Site için anlatacaklarım şu anlık bu kadar. Saat on üç ve on dokuz aralarında işlem yapmaya hassas davranın. Kendi başınıza grafik üzerinden analiz yapıyorsanız kendiniz de oynayabilirsiniz ama Bitcoin'in anlık değişen grafiğinde şu an için biraz riskli gözüküyor. Eğer yani üç dolarınızı kaybederseniz benim kısmından yükleme bölümünden ne kadar dolar yatırmak isterseniz o kadar dolar yatırabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Herkese iyi akşamlar dilerim. Bu bahsetmiş olduğum kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi riskini hesaplayarak alması gerekmektedir.